Evet, şu an İzmir Denizli treni geliyor. Arkadan belki duyuyorsunuzdur. Taşuca Emre'nin geçici sesi geliyor. Çünkü Taşuca birazcık ileride. Gariptir ki ben duyuyorum buradan. Hatta ben bir gün sanki şeyden bile duymuştum. Merkez Emre'nin geçtiğinde ama abarttım gibi geldi bana da ama bilmem, duydum sanki gibi oldu. Her neyse, şu an tren geliyor. Bakalım hangi model. Bir ise, bir ise takla atarım resmen. Tabi takla atmayı bilmiyorum. Geliyor. Ve evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, um- umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.